Efendim, sular ısınıyor. Siyaset hareketlendi, ortam hareketlendi. Hem dünya siyaseti hem Ortadoğu siyaseti hem de Türkiye'nin iç siyaseti oldukça hareketlenmiş görünüyor. Ben bundan önceki videomda e, bu işin iki türlü etkisi ortaya çıkıyor. Bir tanesi erken seçimi yaklaştıran, yani Sedat Peker'in ortaya attığı bu iddialar aslında erken seçimi zorlayan bir hal aldı diye söylemiştim. Ve gerçekten de öyle olduğunu görüyoruz. Kılıçdaroğlu bu işin üzerine yüklendi. E, iddialarla ilgili pek fazla bir şey söylememesine rağmen erken seçimi zorlayan bir söylem ortaya koymaya başladı. Şimdi burada görüyoruz ki gerçekten de Sedat Peker'in ortaya attığı iddialar e, erken seçimi yakınlaştırıcı bir etki ortaya koyuyor. Erken seçim olur mu olmaz mı? Bu konuda daha önceki videolarımda söylemiştim. Hatta seçimler bittikten sonra bile iki bin yirmi ikiden önce olamayacağını söylemiştim. Ama bunun iki bin yirmi bir senesinin sonbaharına doğru çekilme ihtimali ortaya çıktığını en son videomda söylemiştim. Şimdi bütün bu işler aslında bizim de bundan beş altı sene önce yapmış olduğumuz televizyon programının bir tanesinde takip ettiğimiz bir konu. Bu Kıbrıs'taki Kutlu Adalı cinayetinin e, nereden olabileceği, nasıl olabileceği. Hatta biz bunu e, Aziz Barnabas İncil'i ile ve bu İncil'in o kilisede bulunmasıyla e, orada bir operasyonla ilgili e, bir program yapmıştık. Onunla ilişkilendirmiştik. Ama altında çok daha derin olaylar olduğu da anlaşılıyor. Yani Kutlu Adalı niye öldürüldü? Bu kilisede e, yapılan e, devlet gücüyle veya işte e, devletin, derin devletin bazı unsurlarıyla yapılan bir operasyonla ilgili ve bu operasyonu araştırarak onu açıklamak üzereyken öldürüldüğü konusunda çok iddia ortaya atıldı. Böyle olduğu anlaşılıyor veya öyle olduğu iddia ediliyor. Yani Kutlu Adalı'nın öldürülmesi aslında belirli bir sistemin sonucu mudur? Yoksa sadece bu kilisedeki bu olayla ilgili, mi, ilgili midir? Bu kilisedeki olay nedir? Burada ortaya çıkan şey Barnabas İncil'i midir? Yoksa burada çok daha fazla mücevherler olduğu, yani Kıbrıs e, çıkartmasıyla ortaya çıkan durumda elde edilen bazı ganimetlerin buraya saklandığı ama daha sonra çıkartılmak üzere bu şekilde e, derin devlet unsurlarıyla buraya bir müdahale yapıldı. Ve bu müdahalede buradan çıkartılıp alınıp götürüldüğü iddia ediliyor. Ve bunu araştıran Kutlu Adalı'nın e, burada bu konuyu açıklamaması için e, bir cinayete kurban gittiği iddia ediliyor tekrar. İddia diyelim bunlara. Çünkü En son çıkan Sedat Peker'in açıklamalarıyla e, bu cinayeti işlemek üzere e, işte Korkut Egen'in Eken'in adı falan da verilerek burada bir anlaşma yapıldığı ve bu anlaşmanın e, kendi kardeşini göndererek bu işin halledilmesi yolunda bir anlaşma olduğunu ama bu işin gerçekleşmediğini e, ve ondan sonraki konuşmalarda da kardeşinin e, hapishaneden bir şekilde alınıp yine bir toplantıya gittiği, e, çünkü kardeşinin verdiği e, şeyde ifadede bu ortaya çıktı. Böyle olduğu iddia ediliyor. Onu da bilemiyoruz tabii. Bu ifade nasıl ele geçiriliyor onu da bilemiyoruz. Yani bu ifade, iddia edilen ifadede de şöyle bir şey var. Yani ben görüştüm. Bana o görüşmede söylendi ki biz o işi hallettik. Yani Kutlu Adalı'yı başka bir şeye hallettirdik. Bunda halledenin sonradan Susurluk kazasında ortaya çıkan kişilerle ilgili olduğu ve Susurluk kazasının da zaten bu cinayetin kimin tarafından işlendiğinin anlaşılmaması için tezgahlandığı konusunda bir yine bir iddia diyelim. Böyle iç içe geçmiş olan bir sistem. Yani yirmi beş sene öncesinden gelen ve bugünü de ilgilendiren olaylar dizisi ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bunların bütün bunların sebebi nedir? yirmi beş sene, otuz sene önce olan olaylar bugünle aynı hemen hemen birebir kopyası gibi karşımıza çıkıyor veya orada çözülmemiş olan bugüne de tesiri olduğu anlaşılıyor. O gün ne oluyordu, bugün ne oluyor? Bunu anlamamız lazım aslında. Orada bir Türkiye'de bir dönüşüm, yani bir e, derin devlette bir dönüşüm olduğu anlaşılıyor. Ama orada doğan boşlukta e, daha sonra bunu ağırlıklı olarak FETÖ'nün ele geçirdiği ama bugün FETÖ de ortada olmadığına göre bugün de devletin bu derin devlet dediğimiz yapısında bir boşluk ve bir mücadele olduğu anlaşılıyor ama niye bugünlerde ortaya çıktı? İşte ben daha önce yapmış olduğum videolarda iki bin yirmi bir senesinin çok hareketli geçeceğini söylemiştim. Bu hareketin de aslında Orta Doğu'nun yeni bir barış dönemine kavuşturulması üzerine Amerika'nın bir planı olduğunu ve bu planı kendi çıkarları doğrultusunda halletmek istediğini, bunu Rusya'ya da Türkiye'ye de dayattığını söylemiştim. Rusya'ya dayatmasını Ukrayna krizi olarak gördük. Orada Rusya'yı belki belli bir yere getirmeye çalıştılar ama burada Türkiye'de de içeride derin devlette bazı oynamalar, e, hareketlenmeler olduğunu anlıyoruz. Burada aslında yapılmak istenen şey şu. Suriye, özellikle Suriye meselesinde yeni bir anayasa yapılmak isteniyor benim tahminimce ve bu anayasanın içerisine de e, P Y D de bir şekilde dahil edilmek isteniyor.
Amerika bunu zorluyor. Rusya'ya başka bir konuda zorlamıştır. Türkiye'yi de bu konuda zorladığını düşünüyorum. Şimdi Amerika'nın bu planına içeride derin devlette e, karşı çıkan veya kabul eden, e, karşı çıkanlarına neden karşı çıktığını Sedat Peker'in açıklamalarından anlamaya çalışıyoruz. Bu karşı çıkışlarda Suriye'de de bir sistem kurulmuş, öyle anlaşılıyor. Bu sistemin bozulması gündeme geliyor. Ve o sistemin bozulmasını istemeyen derin devlet içerisindeki bazı yapılar bu Amerika'nın yeni planına karşı çıktığını ve içeride güç mücadelesine girdiğini anlıyoruz ama buradan da Türkiye'nin de siyasetini ilgilendiren, boşluğu doldurmak üzere hareket eden çeşitli gruplar olduğunu görüyoruz. Ve burada da bu içerideki bütün bu kargaşa aslında Suriye'de yeni bir tasarımın, yeni bir dizaynın yapılmasına dönük ve bu konudaki fikir ayrılıklarına dönük olduğunu ben değerlendiriyorum. Buradaki bütün mesele P Y D'nin aslında ne derece orada olup olamayacağıyla ilgili ve devletin içindeki derin devlet dediğimiz yapıların buna nasıl baktıklarını, kendi çıkarlarını bunun nasıl etkileyip etkilemeyeceğini ve bu olaya karşı olup olmadıklarını veya iki kanat varsa bunlar birbirleriyle mücadele ediyorlar şeklinde anlayabiliriz. Tabi bu üst yapıdaki siyaseti de etkiliyor. Bütün bu şeyler aslında bir dönemin boşluğunun nasıl doldurulabileceğiyle de ilgili olabilir. Çünkü FETÖ de ayrılıp gittikten sonra burada da içeride devletin belirli kurumlarının hakimiyetini FETÖ'den sonra hangi yapıların alacağıyla ilgili de olduğu anlaşılıyor. Yani eski dönemin diyelim işte Avrasyacı, NATO'cu deniliyor veya başka tabirler kullanılıyor. Onların FETÖ tarafından bir kenara itildiği ama tekrar bunların e, tekrar devletin derin yapılarına hakim olmaya çalıştığını ve bununla e, iktidarın e, içerisinde bazı e, değişiklikler veya işte e, mücadeleler olduğunu anlatan bir sürü yorumcu da var. Yani burada biz e, şunu görüyoruz ki burada bir e, yeni bir durum ortaya çıkmış ve bu duruma uyum sağlamak üzere devletin içindeki derin yapıların birbirleriyle sanki bir mücadeleye girdiklerini e, anlıyoruz. Ve bunların e, bu mücadelede birbirlerini ifşa ettiklerini, birbirlerinin ayaklarına çelme takmaya çalıştıklarını da e, değerlendirebiliriz. Fakat aslında bütün bu mücadelenin bugünlerde ortaya çıkması, hatta yirmi beş sene önceki konuların bugüne getirilip bu olayın içine e, monte edilmesinin de e, Sebebinin ben Suriye meselesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani Suriye'de yeni bir tasarım olacak. Burada Amerika belirli şeyleri zorluyor ve belirli konularda taviz vermiyor. Burada hem Rusya'yı zorluyor, orada Ukrayna meselesi olarak patlıyor bu olay. Hem de Türkiye'yi zorluyor. Türkiye'deki zorlanmada da içeride bir sürü taş yerinden oynuyor ve bu olaya nasıl cevap verileceği henüz tam kararlaştırılmış değil. Öyle tahmin ediyorum. Yani P Y D'nin konumu ne olacak? Burada bir meşruiyet kazanacak mı? Kazanmayacak mı? Veya kazanmayacaksa Türkiye'nin bu mücadelesini nereye koyacağız? Veya bu derin yapıların Suriye'de veya diğer e, kesimlerde <clears throat> ortaya koymuş oldukları kendilerine göre bir düzen var. Bu düzen değişecek mi, sarsılacak mı? Değişiyorsa bu düzende yeniden nasıl bir e, dizayn olacak? E, bunun Türkiye içine yansımalarını görüyoruz gibi öyle anlaşılıyor. E, yani e, şunu söyleyelim. Tabii izleyip bakacağız. Bütün bu tartışmalar e, aslında Kıbrıs'a da uzanıyor. Suriye'yi de ilgilendiriyor. Efendim Türkiye'nin iç siyasetini ve bütün her tarafı da ilgilendiriyor. Burada e, bundan istifade etmek isteyen de yani muhalefette burada hükümetin e, veya işte yönetimin e, zayıfladığını düşünerek, belirli güç kaybettiğini düşünerek, taşların yerinden oynadığını düşünerek burada erken seçimi e, zorlamaya başladı. Fakat erken seçimi bir an önce zorlamanın amacı aslında C H P için şu da olabilir. Muharrem İnce çıktı. Muharrem İnce'nin kendisini e, zayıflatabileceğini tabii görüyor onlar da. Ama burada yeterince zayıflamadan daha erken bir zamanda eğer bu seçime giderlerse eski güçlerini koruyabileceklerini düşünüyorlar. Bunun uzaması halinde altı ay bir seneye alması halinde C H P'nin giderek daha da fazla zayıflayacağını görüyorlar ve o yüzden de erken seçimi zorluyorlar diye düşünüyorum. E, şimdi burada tabii Muharrem İnce belli bir faktör ama e, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün bir açıklama yaptı. Seçim iki bin yirmi üçte olacak diye. Yani o da e, koronavirüsten dolayı ortaya çıkan durumu tabii değerlendiriyordur. E, fakat e, böyle bir açıklamayı normal bir söylem olarak mı yapıyor? Yoksa burada aslında e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kafasında da daha uygun bir zamanda ama biraz daha erken bir zamanda seçime gitmek var mı yok mu? Onu önümüzdeki günlerde anlayacağız. Bunu da ben tahmin ediyorum. E, Merkez Bankası'nın e, e, faiz oranlarını E, indirme veya indirmeme yönündeki yaklaşımıyla bu sanki görünür hale gelecek. Bu politikanın ne olacağını e, e, tahmin ediyorum ama bekleyip görelim. Yani önümüzdeki ilkbaharda yüksek oranda seçim olacak. Olmazsa zaten artık bütün bizim tartışmalarımız yani bu önümüzdeki altı ay, bir sene diyelim, bu erken seçim tartışmaları etrafında geçecek. Ve aynı zamanda Suriye meselesi dizayn ediliyor. Burada iç kavgalar taşlar yerine oturuncaya kadar devam edecek gibi görünüyor. Bakalım göreceğiz. Sular ısındı. Ortam hareketlendi. İnşallah memleketimizin hayrına sonuçlar verir diyorum. Herkese selam gönderiyorum.